Tekrardan ilmeğimi gevşek tutarak dondurma çubuğunun üzerine aldım. 7 tane ilmek alacağım arkadaşlar ve giriş yaptım, ipimi çektim, kapattım. Bir zincir çektikten sonra ilmeği gevşek tutarak dondurma çubuğunun üzerine aldım. Yine güzel ve kolay bir model arkadaşlar. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda 7 tane ilmeği almış oldum arkadaşlar. Ve şimdi hemen tekrardan giriş yapıyorum. Ve ipimi çektikten sonra kapattım ve 1, 2, 3 zincir çektim.